Psikolojide zaten belirlenimci ve biçimsel yargıları ortadan kaldıran kavram şefkat kavramıdır. Hepimiz de aynı değerlerin ortak bulunma zorunluluğu zorlantısını yaşıyoruz biz toplum olarak.
Evet.
Bunun nesi şefkatli, hoşgörülü? Mutlu olmak için aynı olmak zorunda mıyız? Fazla yargılayıcının problemli olduğunu görüyoruz bu noktada. Zorba. Hepimiz zorbalaşmışız. Bu, bu hoşgörüsüzlüğün hoş görülmemesine dair bir örnek. Bana göre hoşgörülü olmanın kilit anahtarı. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yayınla tekrar karşınızdayız. Bugün hoşgörüyle ilgili biraz konuşacağız Helin'le beraber.
Bugünkü konumuz neden hoşgörüsüzlüğü hoş görmemeliyiz? Neden?
Neden hoşgörüsüzlüğü hoş görmemeliyiz? Zaten zihnimizin bizi yargıladığı bir dünyada yaşarken sosyal varlıklar olarak bizim kendi dünyamızda birbirimizi yargılamamız kadar saçma bir şey yok. Zaten biyolojik olarak insan doğuştan genetik olarak yani acıya zaten meyilliyken sosyal çevreden aldığı yargılayıcı, hatta karşımıza hiçbir şekilde zarar vermeyen durumlarda karşılaştığımız yargılayıcı tavırlarla daha kötü hale geliyoruz psikolojik bağlamda.
Evet.
Şimdi bu ne anlama geliyor bizim için? İnsan genel olarak dersek daha fazla yaşamak için çaba üreten bir varlık olduğunu varsayalım. Yani acıyı göreceli olarak bastıran, hazzı daha fazla arzulayan bir varlık olduğunu varsayabiliriz. Göreceli olarak. Kesin sebep sonuç değil ama bu noktada bizim bireyselliği süper öne koymamız, bütün sosyalliği reddetmemize eşdeğer oluyor. Birey olarak süper bir şekilde yaşayacağımız yanılgısını yaşarken sosyal motivasyonun üzerimizdeki kazanımlarını kaçırıyoruz.
Hı hı. Nedir bu kazanımlar?
Bu kazanımlar aslında bütün psikolojik çalışmalara baktığımızda şefkatin, hoşgörünün, yargılamamanın sosyal bağlamda en kaliteli hayat ilişkilerine hizmet ettiğini gösteriyor.
Yani sosyallik iyidir derken gidip de sizi yargılayan bir çevrede sosyalleşin demiyoruz aslında.
Tabii ki muhakkak zaten yargılayan çevre olmasındansa tercih edilmiş bir yalnızlık yeğdir.
Kesinlikle.
Şimdi bu noktada zaten bizim saçma sapan, yargılayıcı, şefkatsiz, atıyorum ergenlik yaşlarında bile bir çocuk, bir insan kimlik kazanırken onun hayallerini hiçe sayan, onun hayat doğrultusunu asla görmemeye çalışan bir toplumsal yapıdan bizim kesinlikle kopmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu noktada geçmişi suçlamak değil de biraz daha gelecek jenerasyona yatırım yapmak çok daha iyi.
Peki şöyle bir soru sorayım. Eee, şefkat dedik, hoşgörü dedik, çok önemli dedik. Eee, karşımızdaki insana, karşımızdaki bireye koşulsuz bir biçimde şefkat göstermek mümkün mü? Yani koşulsuz. Her halinde ben seni kabul ediyorum ve yaptığın her şey benim nezdimde tamam.
Tabii ki böyle bir şey mümkün değil insan için.
Hı hı.
Yani şefkat fetişi de olmayacağız.
Hı hı.
Çünkü şefkat dediğimiz şey aslında ortak acı çekme motivasyonuna hepimizin sahip olduğu gerçeğini kabul etmek. Şefkat çiçek böcek meselesi değil aslında.
Hı hı.
Benim de senin gibi acı çektiğimi, senin de benim gibi acı çektiğimi, bir X kişisinin Y kişisinin de aynı şekilde acı çekebileceğinin ön kabulü. Ve buna yer açmamızın insan olarak zorunluluğu. Neden? Çünkü zaten biz biyolojik varlıklarız. Baktığında temelde elbette on yaşından beri ölümünü bilen bir varlık olarak acı çekmeye çok müsaitiz. Ve zaten bu bir realite. Bu nokta zaten şefkat noktası, kabule giden noktalardan bir tanesi. Gidip de çiçek böcek mıy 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 bir olay değil şefkat.
Hı hı.
Şefkat gerçekten çalışılması, üzerinde çalışılması gereken bir motivasyon ve küçüklükte görülmediği sürece aslında çok zor kazanılan bir motivasyon da diyebiliriz. Ancak şefkati kazanamasak bile hoşgörü biraz daha bağımsız bir kavram olarak, tabii ki bağımsız değil, bunu kapsayan bir şey ama biraz daha ayrı bir kavram olarak en azından dışarıdaki insan bizim sınırımıza dokunmadıkça, zarar vermedikçe kesinlikle ve kesinlikle hoşgörülü olmalıyız.
Hı hı.
Ancak bu dediğin gibi şefkat de hoşgörü de sınırsız değil. Mesela benim sınırım, bana göre olması gereken sınır, hoşgörüsüzlüğü hoş görmemek.
Evet.
Bu nokta zaten problemli. Neden? Bana zarar vermeyen bir inancı var. Bana zarar vermeyen bir giyim kuşamı var. Bana zarar vermeyen herhangi bir kimliği var. Bana zarar vermeyen ırkı var. Hep aynı şey değil mi? Geçmişteki kafatasçılığa baktığımızda bugün o kafatasçılığın kıyafet şeklinde günümüze zuhur ettiğini, inanç yönünde ayrımcılığa yönelik bir zuhur ettiğini ve hepimiz de aynı değerlerin ortak bulunma zorunluluğu zorlantısını yaşıyoruz biz toplum olarak.
Evet.
Bunun nesi şefkatli, hoşgörülü? Mutlu olmak için aynı olmak zorunda mıyız?
Aslında en özgür diye geçinen insanlar bile karşısındakini ya da diğer bir grubu yargılayıp ya onlar kötü, onlar öteki zaten falan diye böyle kendi küçük gruplarında yine şefkatsiz konuşmalar yapıyorlar ama bunu fark etmeden yapıyorlar aslında. Ben bunu çok görüyorum.
Bir çoğunlukla var bu. Neden? Çünkü insan bulunduğu ve ait olduğu grubu ve benliğini hiyerarşik olarak tepeye yükseltmeye çalışır.
Hı hı.
Bu da aslında şefkat motivasyonuyla çelişkili durur.
Evet.
Bu bir telafi mekanizması. Psikanaliz de zaten durumlara böyle yaklaşıyor. Her şeyin hiyerarşik olarak düşünce olduğuna dair bir ön kabulü var. İnsan bununla sınırlı değil baktığımızda. Ve gerçekten çok zor öğrenilen bir şey. Çünkü küçüklüğümüzden beri benimsediğimiz sabit gerçekler varken başkasının farklı gerçekleri benimsemesini yadırgayan bir eğilimimiz var birçoğumuzun. Eğlenme biçimimizin bile başkalarının üzerinden, başkalarının bireysel meseleleri üzerinden, onların tepesine basarak gülme motivasyonumuzu bunun üzerinden hayata geçirdiğimizi gördüğümüz aslında Çok da şefkatli olmadığımızı görüyoruz. Psikolojik rahatsızlıkların geneline baktığımızda zihnin kural dayatan, yargılayıcı, problem çözmeye çalışan bir akımı ve girdabı var. Sürekli kural koymaya çalışıyor. Şunu şöyle yapman lazım ki bu böyle olsun. İyileşme döneminde bile görülüyor.
Hı hı.
Herhangi bir anksiyete bozukluğunda özellikle. İyileşme döneminde şunu mu yapsaydım, bunu mu yapsaydım, bunu yapmadım, e bu teknikle çalışmadım, o zaman böyle mi olacağım? Şu kısa vadede daha kötü olacağım. Problem çözmeyi problem haline getiren yargılıyor.
Hı hı.
Sürekli arkada bir şey.
Zihin aslında problem çözüm makinesine dönüşüyor bir nevi.
Aynen öyle, aynen öyle. Bunlarla çok fazla haşır neşir olduğunda artık patlama noktasına geliyor. Dengeyi sağlayamıyor. Bireysel dengeyi. Onun bir objektif bir ölçüsü yok ama bireysel dengeyi sağlayıp gümleme noktasına geliyor.
Hı hı.
Bu sefer yargılayıcılığın aslında fazla yargılayıcılığın problemli olduğunu görüyoruz bu noktada. Sürekli, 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 sürekli bir şeylerin üzerinde durmak. Tabii ki insan yargılayacak çünkü daha fazla yaşamak için tahminlerinin daha iyi tutması için problem çözmek zorunda hayatında. Ama hayatı problem olarak görmekle sonuçlanmamalı bu. Zaten zihin böyle çalışırken sosyal çevredeki o yargılayan, küçümseyen, hiç üzerinde düşünmeden insanı kategorize eden, biz neden bazı etiketlerin doğasını eleştiriyoruz, rahatsızlık etiketlerini?
Hı.
Bu yüzden yargılayıcı çünkü.
Ya biriyle dalga geçerken bile <clears throat> otistik, retard ne? Retarded, özürlü, işte ruh hastası.
Retarded, özürlü yani. Yani
Zaten böyle dalga geçmiyor muyuz?
işte üzerine basma biçimi, eğlen, eğlence stilimiz bile problemli.
Yani eğlence stilimiz bile zorbalık üzerine.
Zorbalık üzerine, aynen öyle. Aynen. Zorba. Hepimiz zorbalaşmışız. Eğlenmek için zorbalaşıyoruz. Yani bu nasıl bir saçma bir eğlence?
Aslında hepimiz aslında ma- zorbalığa maruz kalıyoruz. Ve onun ne kadar kötü bir şey olduğunu fark etmeden biz de başka insanlara zorbalık yapıyoruz.
Bu bir nebze telafi mekanizması değil mi baktığınızda? Yani hiyerarşide daha üstün, daha güzel, daha yakışıklı olan, daha zerafet sahibi olan bir tanesi bizde daha yüksekte olduğu için bizle dalga geçme hakkına sahip. E biz de kendimizi hiyerarşik olarak diğerine göre daha üstün gördüğümüzde onunla dalga geçme hakkına sahip olduğumuzu düşünerek oradan aldığımız şeyi bir taraftan telafi ediyoruz. Hiyerarşik mekanizma korunmaya başlıyor.
Evet.
Ha, doğada hiyerarşi yok. Var gibi görünüyor, yok. Psikolojide zaten belirlenimci ve biçimsel yargıları ortadan kaldıran kavram şefkat kavramıdır. Diğer taraftan baktığımızda zihin felsefesindeki bilinçtir. Şefkat kavramı ama insani noktadan konuyu ele alır.
Hı hı.
Hoşgörü de aynı şekilde görünür. Ama benim dediğim gibi sınırım hoşgörüsüzleri insan kimlik üzerinden, cinsiyet üzerinden, cinsel tercih üzerinden, renk üzerinden, ırk üzerinden, din üzerinden ne olursa olsun çıkarım yapmaya, belirlenimci çıkarım yapmaya çalışanlar kesinlikle hoş görülmemeli. Çünkü bu noktada birçok şeyin ahlak meselesinin arkasına saklanıp aslında birçoğunun da yapmış olduğu çok şey var. Yani Ee, bunlar bunlar.
Kestik falan <laughs> dermişim.
Ne mesela hoşgörüsüzlüğe rahatsızlık üzerinden bir örnek verelim. Bipolar bozukluk yaşayan biri genelde şöyle değerlendiriliyor. Durumu hiç bilmeyen bir insan. Bipolar bozukluk tabii bir örneği. O daha stabil tabii psikoza göre, göreceli. Bu manyamış. Sonra diyor ki Allah akıl fikir vermiş, bu neden böyle? Bir insan kontrolünü nasıl kaybeder? Çünkü aslında manevi inanç tarafından baktığımızda bir inancı var ama durumları biçimsel algılıyor. Çok çelişkili durmuyor mu?
Kesinlikle.
Psikolojik rahatsızlık nasıl olur diyor. Allah akıl fikri vermiş diyor. Acayip biçimsel yaklaşıyor. E bir saniye. O zaman alkol aldığında davranışlarının değişmemesi gerekiyor. Çünkü akıl fikir vermiş.
Allah sana akıl fikir vermiş.
Aynen öyle. Meditasyon yaptığında hiçbir türlü huzur hissetmemen gerekiyor. Çünkü Allah sana akıl fikir vermiş ama daha bilincin ötesini vermemiş baktığında. Çünkü sen acı çekmen gerekiyordu. Onun düşün, yine biçimsel bir düşünce biçimi. Bir yandan manevi düşünüp sonsuz düşünmeye çalışırken bilincin ve değişimin sonsuz olmadığını ve sürekli herkesin stabil olma zorunluluğu zorlantısı var. Herkes optimal, herkes mükemmel, efsane dengede, doğa süper, hiç kaos yok, bok yok. Kaos var. Bilmiyorum diğer konuların ne olduğunu. Yani Allah, Tanrı, onu bilmiyorum. Bu felsefenin konusu ya da inancın konusu. Bunun benim ilgisi ama benim gördüğüm şu. İnsan maddeden ya da bir olaydan ya da herhangi bir şeyden rahatsızlık yaşayabilir ve bunun Allah'ın verdiği akıl fikirle ilgisi yok. Bu kaybedilen, kaybedilen bir şey.
Evet.
Ölüm bile bir değişim. Oradaki fikir, manevi fikir olan şeyle daha tutarlı. Bizim inancımızla değil, bireysel inancımızla, bireysel manevi inancımızla değil.
Hı hı.
Oradaki temel fikir psikolojiyle daha tutarlı. Bireyin inancıyla değil ama.
Evet.
Çok garip bir şey. Yani bazı şeyleri algılarken biçimsel algılayıp şöyle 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 yargılar koyuyoruz. Kesin yargılar. Bir yandan da sonsuzluğa, değişime inanıyoruz. Nasıl bir inanç lan bu? Çelişkili inanç bu. Diğer taraftan baktığımızda birçoğu manevi düşünce aslında değişimi ve sonsuz şeyler önerir. Yani kuralları evet vardır vesaire ama bunlar din felsefesinin konusu. Önemli olan buradaki olayların biçimsel olmadığını anlayabilmek. Çünkü birçoğumuz biçimle algılarken insanları biçimle yargılama eğilimindeyiz. Şekille yargılama eğilimindeyiz. Zaten psikolojide yapılan çalışmaların birçoğu bu yüzden şefkatsiz, hoşgörüsüz.
Evet.
Belirlenimci ama psikolojinin yıkılma noktasında, psikolojinin belirlenimci bağlamda yıkılması noktasında ne var? Şefkatin sisteme girmesi var. Şefkat sisteme girince bütün belirlenimci düşünceler puf, yok kıyafet üzerinden yapılan, yok cinsiyet üzerinden yapılan, yok inanç üzerinden yapılan çalışmalar piu, Neden? Abi zaten onu görünce ne olacak? Bu kafatasçı yaklaşım baktığında. Bu, bu, bu. İstatistiği bulan adamlar Ku Klux Klan'ın akıl hocaları. Pearson, Galton. Bu herifler hep kafatasçı bunlar. Şimdi biz tamam o adamlar matematikte güzel şeyler bulmuşlar. Biz bunları işlevsel olarak kullanmalıyız. Biçimsel olarak değil, problem bu. İşlev dediğimiz şey bile belirlenimci belirlenemiyor. Biçimi nasıl belirleyeceğim? Biçimdeki problem budur. Bizi biçimsel algılamamız lazım durumları. Bu sıkıntı, problem burada. Yok şu çarşaf giyiyormuş da şöyleymiş, özgürlük düşmanıymış. Yok şu G-string giyiyormuş da bilmem ne. Ne lan bu?
İşte herkes
Bir insan özgür iradesiyle seçebilir. Gayet açık görüşlü de olabilir bunları. Neyse ne.
ama özgür iradesiyle seçiyorsa da işte ya bağnazdır ya işte çok aykırı, uçuktur, madde kullanıyordur.
Formalist işte. Yani formalist dediğim şey biçimci.
Şimdi
Tamamen matematiğe indirgemeye çalışıyor durumu. İstatistik matematik değil, olasılık. Olasılık çoğunluğu gösterir aşağı yukarı. Ki yani senin basit basit şu şöyleyse bu böyledir çıkarımlarını istatistikte yapman imkansıza yakın bir şey. Yani kafana vururlar o çalışmayı. Böyle çalışmalar yok. Onu söyleyeyim. Artık yok. Topa tutulurlar. Psikolojide şu an eşcinselliğin anormalitesi önceden konuşulurken ve insanlara değişik değişik mide bulandırıcı iğneler yaparlarken saçma sapan, yani eşcinsel olmasın çünkü bu rahatsızlık. Nörobiyolojik bir tane bile bir tane bile işaret belirteç yok bu konuyla ilgili. Yok anormal olduklarına dair. Yok. Yok.
ama
Rahatsızlıklar bile tam olarak bir anormalite olarak görülmemeye başlandı. Etiketleme sıkıntı yaratıyor diye. Ama ne yapıyoruz? Eşcinsel o zaman düzelsin.
bırak bizi, yani bırak halkı, uzmanlar yapıyor bunu. Uzmanlar, doktorlar, psikiyatristler, psikologlar çıkıp diyor yani.
Uzman değil. Neden biliyor musun bunu yapmalarını? Bak şimdi yine, yine bak. Yine hiyerarşik düşüncenin yansıması ne yapıyor? Toplumun nabzını çok iyi tutmuş. Toplumu çok iyi tanıyor. yüzde doksan benim arkamda olursa daha ünlü olurum, daha hazlı bir hayat yaşarım. Burada bile aslında yaptığı ön kabul çoğunluğa dayanıp da kültürel desteği arkasında tutmaya çalışıp daha hiyerarşik olarak tepeye çıkma.
Tabii tabii. Daha çok para kazanacak.
Birçoğu bunu yapıyor. Aynen birçoğu bunu yapıyor. Ödüle daha hızlı yaklaşıyor çünkü.
Ben, ben daha geçen hafta gördüm. Bir psikolog soru cevap yapıyor Instagram'da. Sormuşlar ki yeğenim aynı cinsinden hoşlandığını söylüyor hocam. Ne yapmalıyız? Hocanın da söylediği şey acilen bir uzmana götürün, tedaviye başlasın, terapiye başlasın.
Çok bir de flu, flu, flu
Tam ergenlik on altı yaş dönemi çok e, Ne demiş? Jöle gibidir ergenlerin karakteri. Hemen terapiye başlayın, müdahale edilsin. Şimdi sormamız gereken birinci soru, o ergen yardım talep etti mi?
Şöyle.
Muhtemelen o ergen sade, sadece kendini e, anlatmak için ben böyle böyle hissediyorum anne, ben böyle böyle hissediyorum teyze.
Kimliğini reddediyor.
Bir, bir dayanak bulmak için onu anlattı muhtemelen ve karşıdan da tabii ki şefkat bekliyor. Ama biz ne yapıyoruz? Hayır, böyle bir şey olamaz, kabul edilemez, hemen gel tedavi ol. Böyle bir yaklaşım yok psikolojide de, psikiyatride de yok. Bunların hiçbir bilimsel temeli yok.
Zaten yapılan çalışmaların hepsinde eşcinsellerin daha fazla psikolojik rahatsızlıklarla mücadelesinin sosyal toplumun şefkatsizliğiyle ilişkili olduğu, yargılayıcılığıyla ilişkili olduğu biliniyor artık. Bu kesine yakın bir şey. Gidip de eşcinsel daha çok psikolojik rahatsızlık geçiriyor, o zaman eşcinsel olmasın. Bu ne? Bu, bunu hoş göremem ben.
Hı hı.
Bunu hoş göremem. Bu nasıl bir yargı ya?
Hoşgörüsüzlüğü hoş görmüyoruz. Bu
İşte bu, bu hoşgörüsüzlüğün hoş görülmemesine dair bir örnek.
Evet. Peki hoşgörüsüz insanlara ne yapmalıyız? Nasıl yaklaşmalıyız? Nasıl? Çözüm nedir?
Yani yapılacak aslında çok bir şey yok. Yeni, yeni jenerasyona odaklanmak bence çok daha mantıklı.
Evet, evet.
Çünkü neden?
Çevresini değiştirme özgürlüğü var.
Aynen, ben bireye odaklanırım. Çok daha mantıklı. Neden? Birçok cahil diye yargılanan insan, eğitimsiz diye yargılanan insan, bunlar aslında birçok eğitimliden daha şefkatli olabiliyor. İstatistiğin problemi zaten burada.
Hmm.
Yani bütün eğitimsizler cahil, bütün eğitimsizler ön yargılıdır gibi ön kabul de saçma.
İstisna,
Bu yüzden zaten eğitim zorlantısına girmenin istatistiksel olarak yükseltiyor. Çarpıtılmaya çok müsait.
istisnalar kaideyi bozmaz lafını kabul etmiyoruz.
Psikolojide kaldırmamız lazım.
Evet. Evet. Şimdi şuna değinelim biraz. Nasıl daha şefkatli ve hoşgörülü insanlar olabiliriz?
Bu noktada göz önüne alınması gereken şey bizim değer verdiğimiz şeylerin, bizim gerçekliğimizin onların gerçekliği olma zorlantısı olmamasına dair bir fikrimiz olmalı arkada. Durum bununla ilgili. Çünkü bizim benimsediğimiz şeyler herkesin benimseyeceği şeyler olmak zorunda değil. Deneyimlerimiz bile böyle. Deneyimlerimiz genelde. Psikolojide yapılan çıkarımlardan problematik olanlara birkaç tane örnek vereyim. Kendisi bir acı yaşamış. O acıyı paylaşırken sanki aynısı bütün toplumda böyle olmak zorundaymış gibi anlatıyor. Bu da bir dayatma biçimi. Bu da aynı değerleri taşıması zorunluluğunu içeriyor başkalarına. Abi böyle bir görüş çok yargılayıcı ve keskin sınırları olan bir görüş. Zaten istatistiğin temelinde bu problem olduğu için biz eleştiriyoruz bunu. Ama şefkati istatistiğin içine soktuğumuzda durum değişiyor. O yıkılıyor o problem. Bundan dolayı bana göre hoşgörülü olmanın kilit anahtarı herhangi bir olaya zorunlulukmuşçasına yapışmamak.
Hı hı.
Kendinde bile.
İnsanlar zaten kendi deneyimine çok fazla yapıştığı için diğerlerini yargılayıcı olmaya daha yatkın değil mi? Kendi o şekilde yaşamış, başka şekilde yaşayan insanlara bu ne ya diyor hani direkt.
Aynen.
Böyle mi yapılır?
Problem bu zaten. Aynen öyle.
Acı çekiyorsan bile normal olan bu şekilde acı çekmek.
Problem
Kardeşim niye o şekilde çekiyor diye.
Acılarımızı bile sidik yarıştırırcasına ortaya koymamız inanılmaz bir şefkatsizlik ürünü değil mi? İnanılmaz bir hoşgörüsüzlüğe temel oluşturan bir şey değil mi? Bu noktadan bakıldığında şefkatin kilit noktası ilk adımı atabilme cesareti, kararlılığı. Çünkü biz şunu da yapıyoruz genel olarak. Zamansal olarak ilk şefkat gösterene biz şefkat gösterme eğilimindeyiz. Burada da yine arkadan ben ilk göstermem, o bana ilk göstersin ki karşılığını vereyim.
Ya da o bana bunu yapmıştı. Hak etmiyor ki şefkati.
Ha, aynen bu, aynen öyle.
Böyle bir görüş var.
Tabii ki her zaman şefkatli olmak zorunda da değiliz. Belirli noktalarda insanın sabrını taştığı olabilir. Bu da hayattan, yani burada da belirlenimci olmamak e, çok önemli.
Kesinlikle.
Yani
Bahsettiğimiz şey genel olarak ya çok fazla yargılayıcı olan insanların hani bunu yapmaması gerektiği ve şefkatin zorunlu bir şey olması gerektiği aslında psikolojik rahatsızlıklarda özellikle iyileşme aşamasında.
evet, aynen zaten, aynen zaten ailenin bu noktada yaş kaç olursa olsun ortaya koyduğu şefkat, anlayış, kızmama, karşıdakini daha fazla suçlu hissettirme ve döngüye sokmama durumu kişinin çabasıyla birleştiğinde, adanmışlığıyla, emeğiyle birleştiğinde zaten inanılmaz bir sonuca doğru götürmeye başlıyor. Yani sürecin sonuçlarına götürmeye başlıyor. Bu noktada anlamamız gereken çok önemli durum o hoşgörü istenci. Çünkü bu kabulle ilişkili. Genelde atıyorum obsesif kompulsif bozuklukta ya da anksiyete bozukluğunda biten, depresyonda da aynı. İtiraf ederken kabul edilme istencinin içeriden gelmesi var. Tabii ki bu kontrol etmeye yönelik bir şey ama temelde aslında orada bir kabul edileyim zorlantısı, isteği, arzusu.
Zaten rahatsızlık yaşayan insan çok fazla kendini suçlamıyor mu?
Evet.
Zaten kendine çok fazla vurmuyor mu?
Hı hı.
İstenen şey zaten bir iki sosyal çevremden destek görmek.
Evet.
Onlar da sana şefkat göstermeyince iyice içine kapanıp
Tabii. Hele hele suçlanınca bu çok kötü bir durum. Zaten genel olarak psikolojik rahatsızlıkları o bipolar örneğinde mesela belirlenimci Allah akıl fikir vermiş yani. Allah akıl fikir vermiş ama yani acı çekebiliyor insan, ızdırap yaşayabiliyor. İstiyorsa mani olsun bu yani ne fark eder? Acı acıdır. Bu insanın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu insanın rahatsızlık yaşadığı anlamına geliyor. Bu noktalara çok dikkat edilmeli ve gerçekten o şefkati yakalamalıyız o noktada. En azından o noktada sabır ve şefkat çok önemli ve yine çevresel olarak, yine rahatsızlıkla mücadele edenin çevresi olarak Ciddi anlamda biraz daha pozitif ayrımcılık o süreç içerisinde çok iyi olacaktır. Pozitif ayrımcılık derken yani böyle mükemmel bir ayrımcılık değil. Şefkatin daha üst düzeye çıkması gibi bu nokta yardımcı olacaktır diye düşünüyorum ve bizim için sosyal olarak en önemli motivasyon diyebilirim şefkat için. Şimdi mesela bir bipolar vaka örneğini ele alalım. Varsayımsal olarak iki ayrı aileden bir bireyin, bir çocuğun on sekiz yirmi iki yaş arası bipolar rahatsızlığının, mani rahatsızlığının patladığını düşünelim ve inanılmaz fazla cinsel, seksüel davranışlar sergilediğini, her gün üç dört ayrı kişiyle yattığını varsayalım.
Hı hı.
Böyle şeyler olabiliyor manide, görebiliyoruz. Şimdi ailelerin çocuklarına bakış inanılmaz şefkatsiz olmaya meyilli olabilir, hele hele bu toplumu düşündüğümüzde. Şimdi burada ailenin aslında rahatsızlıktan bağımsız da herhangi bir problem yok. Ama özellikle ve özellikle rahatsızlık durumunda bir ailenin şefkatli olduğunu, bir ailenin şefkatten mahrum olduğunu varsayalım. Zaten rahatsızlıkların sürdürülme mekanizması suçlanmayken, kendini de suçlamak ya dönüşüyorken bu olay, ailenin de suçlamaya katkıda bulunacak ve yargılayacak söylemlerde bulunduğunu ve kişiye pişmanlık yarattığını düşünelim bir ailede. Diğer ailede ise olsun, insan böyle şeyler yapabilir.
Nasıl iyileşebilir?
Çözüm odaklı düşünerek geçmişinde yaptığı davranışlara atıf bulunmadan daha çözüme, vizyonu daha çözüme yönelik getirmeleri sonucunda hangi ailenin çocuğu daha hızlı iyileşme belirtileri gösterme ihtimali yüksektir?
Hı hı. Tabii ki şefkat gösteren aile.
Bu çok net bir bu.
Çünkü zaten rahatsızlık yaşayan insan en çok pişmanlık yaşıyor. Ben neden hasta oldum? Ben ne yaptım da bu duruma geldim? Zaten kendini deli gibi suçluyor zaten kendini.
Yargılıyor, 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 sürekli yargılıyor. Suçlama, pişmanlık, umutsuzluk vesaire bunlar hep yargının sonucunda çıkan bir şey.
Bir de sen karşına oturup diyorsun ki neden böyle yaptın? Aferin sana.
Heh.
Biz sana böyle mi öğrettik?
Bir de bir de pasif agresif.
Biz sana böyle mi öğrettik?
Aferin sana. Aferin sana. Biz sana böyle mi öğrettiği bırak. Aferin sana. Bu nasıl bir şey ya? Abi yani
Çözüm odaklı değil. Ondan bahsediyoruz.
yani
Tamam, istediğin kadar kız.
e ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Sonuç ne?
Ne oldu?
Bak ne oldu şimdi? Yine kötü yani. Rahatsızlıkla mücadele etmeyen bir insan için dahi anormal gördüklerinizi normale çevirmeniz lazım. Çünkü her şey için insan var.
Kendi içinizde çevirmeniz lazım.
Aynen öyle. Şimdi bu şefkatin zaten ilk aşaması özellikle rahatsızlık noktasında kendimize göstermeye çalışmak çok zor.
İlk bir sosyal çevreyle başlamak bence daha öndeymiş gibi geliyor. Belki kendimize gösteremeyeceğiz yine. Sosyal çevreye karşı şefkatli olacağız ama kendimize gösteremediğimiz noktalar olacak. Ama sosyal motivasyonlara tutunmanın ilk aşaması çevrendeki insanları yargılamamak. Bu çok önemli ve bu şekilde sosyal, daha şefkatli bir sosyal çevreye ait olabiliyorsun. Keşif davranışların daha işlevli oluyor. Daha düzgün insanlar dediğimiz. <laughs> O iyi ve kötü insan kavramını burada kullanabiliriz. Daha iyi insanlar dediğini orada yakalayabiliyorsun. Diğer türlü yakalamak çok çok zor. Yargılarsan insanları tercihlerinden dolayı
Yine yargılayan insanları kendine çekersin.
bu kadar basit.
Böyle bir yargılayıcı grup.
Genellikle böyle oluyor zaten.
Evet.
Ya da yargılamayın insanların çevresini. Rastgele girdiysen, bir şans eseri girdiysen kısa süre dayanırsın orada. Barınamazsın. Bu sefer alacağın motivasyonu da kaybediyorsun. Ya bu sevgi, şefkat bizim ödülümüz. Temel ödülümüz. Daha koşulsuz bir ödülümüz. İnsanın ödülü, insana özel bir ödül. Hatta şöyle bir şey de söyleyeyim. Hoşgörü sınırsız değil. Benim sınırım hoşgörüsüzlük ve burada ben de yargılamaya başlarım karşıdakini.
Hoşgörüsüzsün diye yargılamaya.
Aynen öyle. Hoşgörüsüz diye yargılarım. Bu noktada Karl Popper'ın zaten felsefeci, hoşgörü sınırsızsa hoşgörüsüzlüğü hoş görmeli miyiz gibi bir felsefi meydan okuması var. İtirazı var. Bence hoşgörü sınırsız değil. Tabii ki. Çünkü bana saldıranı o zaman determinist, belirlenimci bir temelde kabul edip, çünkü ben de insanım yani, böyle bu motivasyonlarım, kendimi koruma motivasyonlarım var bir yandan.
İnsan. Tabii ki.
Ay, böyle saçma sapan saldırırsa ben de saldırırım, acımam yani. Pasif agresif değil, direkt agresif saldırırım. Hiç bakmam yani. Bu sebepten dolayı hoşgörüsüzleri hoş görmeyin. Bu şekilde zaten azalmaya başlayacaklar uzun zaman içinde. Eğitsinler kendilerini. Eğitim bilgiyle olmuyor. İnsana iyi davranmak eğitim biçimidir. Bu sebepten dolayı şefkat ve hoşgörü bizim kazan, edindiğimiz bilgiden, kazandığımız bilgiden, bilgili olmaktan çok daha önemlidir. Bu çok net bir şey.
Kesinlikle.
Yani insanlar genelde şunu diyor, üniversite mezunu olmazsa şöyle olmaz, bununla, bununla takılmam etmem. Ya bırak Allah aşkına, ne üniversite mezunu, ne saçmalıyorsun abi. Bırak, insanın iyiliği bunlardan bağımsızdır. İnsanın hoşgörüsü, karşıdakine iyi yaklaşımı bunlardan bağımsız. Bunları ölçemezsin.
Ya o hem içten gelen bir şey hem gerçekten deneyimle olan bir şey.
Tabii doğru.
İnsan gerçekten acı çektikçe ve birçok insanın acısına da tanıklık ettikçe o algısı açılıyor.
Aile de çok önemli.
Yani dünya şundan ibaret olmuyor gerçekten.
Evet.
Algısı açılıyor ve milyonlarca olasılık var diyor hani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Problem zaten burada.
İnsanların hayatı sabit görmesi hoşgörüsüzlüğünü tetikliyor ve her şeyin kendi inançları doğrultusunda dönmesi gerektiğini psikolojik yani.
Hay- hayat da sabit, kendileri de sabit.
Aynen öyle. Öyle hissediyorlar.
Diğer insanların da sabit olmalarını bekliyor.
Değişimi getirmeyen şey bu zaten.
Hı hı.
Problem burada.
Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım e, faydalı konulara değinmişizdir. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.